Senin Alplerdeki oyuncu gençleri arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, yıllar önce, yıllar yıllar önce olan kaldırılan Darryl bug'ını şimdi ben harita oluşturucu e, harita, harita oluşturucuda yaptığım şekilde, hatta dostluk maçında bütün haritalarımı göstereceğim. O bütün e, şeyler, her şey orada. Şimdi ilk önce ben bir kemoterapi diye bir şey yaptım. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi ortada Brawl Stars'ın logosunu, burnunu falan yapmaya çalıştım. Ortası yaşam merkezi gibi. Dışarıda kalan ölüyor abi. Ee, öyle bir şey. Bir de bayram sabahı var. Abi o kadar iyi planladım ki gaz, gaz şu giriş kısımlara vurmadan içeri girmeniz lazım. Yoksa gazdan dolanıp girmeniz lazım. Bunu da ben yaptım. Sonrasında Galatasaray Fenerbahçe. Abi bu biraz değişik. Siz mavi yerlerde doğuyorsunuz. Onlar da buralarda doğuyor. Sonra ee, öbür dünya. Buralar yanlar mezarlık, onun için öyle yaptım. Bu ya yürü git. Nerede? Ha, kayak merkezi. Darryl'la kaydığımız için öyle yaptım. Şimdi abi ben bütün Nani ile doluyor bu arada. Nani ile doluyor. Ben Darryl'la göstereceğim. Ama çok büyük, ama bayağı büyük yapmanız lazım abi. Haritanın sadece bak şöyle baktığınızda haritanın kenarlarında iki tane o e, siyah ten rengi şeylerin olması lazım. Ay, bayağı büyük yapmak lazım. Ha, ne? Aa dur, ben bunu arkadaşımla yapmam lazım ya. Of, yoksa olmuyor abi. Bundan bir ulti kasalım. Salak işte, salak. Dur ha. Abi bak. Normalde bu atıyordu sağa sola ama artık atmıyor. Gördünüz mü? Nani ile de yapmak mümkün. Biraz daha fazla yapalım Nani ile ultimizi çalıştırmak, doldurmak için. Nani her yıldız gücü lazım. Ya dur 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 canım. Senden bir ulti geliyor. İyi. Bo bak. Beni sinir etme, istediğin zaman sana tek atarım. Yaklaşma. Abi vurma da, vurma da, bir canın dolsun da. Bir defol git ya. Dur abi, olmadı. Bayağı bir şey açmak lazım. Siz her zaman bu benim bulunduğum yerde durun. Millet kutuya dalar.
Let's go have a look-see.
Şimdi hemen aynen. Siz de oradan abi. Tövbe. Aha Darryl gitti. Darryl buraya mı şimdi? Abi şimdi diğeri de nereye gitti acaba?
Kenarları fulllemiştim. Can olmuyor çünkü. Ya abi Allah senin belanı versin. Neredesin be? Neredesin? Abi dur bakayım, ben bilerek bir gazı öleyim, nerede oldu? Abi nereyle doluyor siz deneyin. Çünkü ben yapamadım. Aa kalmış orada mal. Abi El Primo ile olmuyor ama El Primo ile uzun atlama bug'ı var. Normalde El Primo'nun.
El Primo!
Abi burada bunu alırsanız daha iyi. Alev alırsanız daha kötü olur. Çünkü alev e, görüntünüzü kapatabilir. Şimdi abi bu kolları yaptım böyle ikiye ayrılan kolları. Siz buradan atlayacaksınız. Suyun üzerinden atlıyor ve çok uzun süre atlıyor. Uzun süre havada kalıyor. Arkadaşlar şu anda beni bu öldürecek. Canımı toplamam lazım. Bir de gülüyor zaten. Abi şu yükleri alın da korkan var. Abi çok az kalmış zaten şimdi. Ya öleceğim. <clears throat> Abi dur bir dakika. Git Enz bir git.
The show must go on.
Hoppa.
Primero!
Ya abi olmuyor. Neden? Çünkü yanınıza birini almanız lazım. Hepsini atacağım. Ama hepsi aynı anda öldü, e, şey birbirlerine vurduğu için olmayacak maalesef.
For pain and for glory!
Abi şimdi oraya gitsin. Milleti gel. Kalan savaşçıları hop hop hop. Aa ayılar gitti.
Primo Punch!
Yine sen de gelirsin ya. Wow. Ayılar ya. Hop hop. Abi biraz beklesin. Geri zaten buraya gelebilir.
The show must go on.
Git abi git. Defol. Abi böyle atlamayın, suyun iki taraftan da oluyor. Suyun en dibine gidin ve nişanı en şey çekin bak.
El Primo!
Hop hop. Gördün mü? Çok uzun atlıyor. Neyse bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.